İşte ünlü popçu Aleyna Tilki yine ortalığı karıştırdı. Öyle diyelim en azından, gerek yaptıklarıyla gerek sosyal medya paylaşımlarıyla adından sıkça söz ettiren daha yirmi iki yaşındaki bir şarkıcı efendim biliyorsunuz. Konser için gittiği Karadeniz'de yaylaya çıktı. Eline de silah aldı bu sefer. Ateş ettiği o anları sosyal medyasında da paylaşan Aleyna'ya tepki yağdı.
Kalbimde kırılmadık yer mi bıraktı? Yaptığıyla söylediği nedense farklı. Tell me if it's easy, why can't I just rise above? Put your diamonds for me.
Sigara içerken verdiği pozlar ve iç çamaşırlı fotoğraflarıyla sürekli gündem olan Aleyna Tilki şimdi de silah kullandı. Adından sıkça söz ettiren Aleyna Tilki yine kötü örnek oldu. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla magazin gündemine bomba gibi düştü.
O sen olsan bari, sen olsan bari ya, sen olsan bari.
yirmi iki yaşındaki şarkıcı Arhavi Kültür Sanat Festivali için Artvin'e gitti. Festivalin son gününde sahne alan Tilki'nin konserinde yürekleri ağza getiren anlar yaşandı. Tilki'nin hayranları onu direklerin üzerine çıkıp izleyince facianın eşiğinden dönüldü. Gece konser veren Aleyna gündüz Rize'ye geçti. Mikrofon yerine bu kez eline silah aldı. Samistal Yaylası'na çıkan Aleyna nereye nişan aldığı belli olmadan rastgele ateş etti. Aleyna poz vererek ateş ettiği o anları sosyal medya hesabından paylaşıp "Bang bang" yazınca takipçileri de ikiye bölündü. Kimi sosyal medya kullanıcısı Aleyna'yı beğenirken kimi de ona kötü örnek sergilediği için tepki gösterdi.